Sen kendini biliyorsan rahatla. Sen babanın kızısın ve şefin. Onu dinle, kendini ona rahat bir şekilde bırak. Sen babanın kızısın, birazcık başı, birazcık da dön, onu dinle, kendini bilirsen. Sen şefin. Pırıldıyor kar taneleri, bütün izler silinmiş. Bir soyutlanma krallığı, ben ki sanki prensesi. Parıldıyor coşan fırtına gibi. Olduramadım, oysa denedim. Aman sakla görmesinler seni, iyi birisi sansınlar. Doğru yanlış bir şey yok, özgürlük. Aldırma, aldırma, engel olamıyorum. Aldırma, aldırma, uzaklaşmak istiyorum. Burada. <clears throat> Bize bu lazım. Hemen alayım şunu. Nisa, Nisa'cığım. Efendim Meryem. Ay pardon Elif efendim. Gel bakalım, bunları giymen gerekiyor. Bunları giymen gerekiyor. Ne oldu? Neden üzgünsün? Şey... Ne, boş ver ya. <laughs> Yo, çok mutluyum. Tamamdır. O zaman sen şunu giy bakalım. Tamam mı? Tamam. Seni bekliyorum. Peki. Şunları giyelim bakalım. Ben de sen giyinene kadar güzelce hazırlayacağım burayı. <laughs> Giyindim ben. Ee, şey bu arada bu ne için? Bunu mu takacağım? Şey bu arada ben bunu beğenmedim ama neyse. Bunu takmak zorunda mıyım? <laughs> Onu giymeyeceksin. O hayvanlar için. <laughs> Şey, pardon ya. Unutmuşum. Yani unutmuşum derken bilmiyordum. Çıkartayım şunu. Tamam tamam, boş ver, şunu koyalım buraya. Hadi lütfen gel bakalım buraya. Seni güzel bir masaj yapalım. Ama bunu şimdi giymeyeceksin. Şunları giymeni tercih ederim daha. Tamam, ben bunlardan giyip geliyorum. Gir bakalım içeri. Şey, verir misin havluyu? Tabii al bakalım. Bunu nereye koyayım? Şuraya koyuver. Tamam, hazırım ben. Gel bakalım, daha denize gireceksin. Evet ya, havuz güzel gözüküyor. Hadi bakalım, sana güzelce bir içeceğini de verelim. Üstüme ben de senin giydiğinden giyeceğim. Çünkü ben bunu bu şekilde sana masaj yapamam. Bunu da alalım. Gel bakalım. Şimdi sana güzelce bir masajını yapacağız. Ama ilk şunu bir al. Güzelce dinlen. Hmm, mis gibi. Güzelce sen orada masajını yaparken ben de burada birazcık ben de burada dinleneceğim. Ah, birazcık şuraya girelim yani. <laughs> Çok güzel vallahi burası. Hmm. A few hours later. beş saat sonra. Ay çok iyi geldi ya. Sen ne yapıyorsun orada? Alo. Elif sana diyorum.
Elif. Elif. Elif diyorum. Im, ha. <laughs> Aa, böcek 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 böcek. Ne böceği? Ay bismillahirrahmanirrahim. Ne böceği ne böceği? Aa, kaçıyorum. Böceklerden çok korkuyorum. Aa! <laughs> Şaka yaptım şaka, gel buraya. Of ya, çok korktum. Nisa seni bugün mahvedeceğim. Hadi gel birazcık oturalım. Peki. Hadi top oynayalım mı? Olur. Şunu şuraya çıkartalım. Ben de şuraya oturayım. Tamam, bu kadar yeter. Hadi çıkalım. Hadi şuraya oturalım mı? Sağ ol, sauna gibi. <laughs> Yanlış söylüyorsun. Gel doğrusu. Boş ver doğrusunu. Hadi oturalım. Şimdi bakalım ne kadar sıcaklıkta olacak bu oda. Burası iyi gibi. Burası iyi. Ay çok sıcak. Ay bayılacağım. Aa çok sıcak çok sıcak. Çıkalım çıkalım çıkalım. Hadi birazcık serinlemeye ne dersin? <gasps> Hiç hayır demem. Hadi. Yüz maskesine ne dersin? Olur. Hangisini istiyorsun? <clears throat> Hmm. Ben em, şunu istiyorum. Çok güzel bu. Hmm, ben hangisini alsam? Ben de şunu istiyorum. Çok güzel. Hadi gel oturalım birazcık. Uuu, buz gibi. Hı, dondum. Neyse ben gireceğim. Ben şu soğuğu çok seviyorum. Tamam, bunlar yeniliyor mu? Aa, dur. Neyse tamam. Şu havuç suyunu içebilir miyim? İçebilirsin tabii ki de. Oh. Ben de şurada birazcık yıkanayım. Tamamdır. Çıkar mısın artık lütfen? Ben de istiyorum da girmek. Tamam tamam, dondum zaten. Hmm. Ay ben hiç giremem ya. Hadi gel gidelim. Dur bir elmayı yiyeyim.
Bak burası da benim tam olarak bakım salonum. Yani buraya böyle oturuyorsun, sıranı bekliyorsun. <gasps> Sen ne tatlı şeysin öyle. Yerim seni. <laughs> Bak burada da avokadolu yüz serumlarımız var. Sana da yapacağım ama ilk yüzünü yıkamalıyız. Gel şu maskeni çıkarıver hele bir. Ben de çıkarayım. Gel. Şimdi buraya uzan. Şimdi sana güzelce bir bakım yap. Şu yüzünü de. Hemen sıkayım şuralarını. Hmm, şuralarını da sıkayım. Dur geliyorum. Özel maskemiz. Hmm, çok iyi geliyor insana bu içecek. Neyse o uyur, o uyurken ben de bir şeyler yapmalıyım. Şimdi yapacak tek şeyimiz var. O da onun telefonunu unutmuş olması. <laughs> Dur bir. Ne dedim ben? Telefonunu mu unutmuş? Aa! <clears throat> Nisa, Nisa, Nisa uyan. Nisa uyanır mısın? Nisa, Nisa, Nisa. Ah, ne oldu? Ne oldu ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu? Korktum ya. Ee, şey... Yani telefonunu unuttun sanırım. Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Nasıl yani? Ben mi telefonumu unuttum? <laughs> Hayatta olmaz öyle bir şey. <laughs> Ya ben hayatta öyle yapmam. Ya annem aradıysa, ya babam aradıysa, ya açamadıysam. <gasps> Yandım ben. Direkt eve gitmeliyim. Tamam, kıyafetlerini vereyim ben sana. Tamam, hadi giy üstünü artık. <gasps> Aa, aa, kıyafetlerim nerede? Benim kıyafetlerim de burada bir yerde olmalı. <gasps> Kıyafetsiz kaldın. Ee, maalesef bornozla gideceksin. <sighs> Yapacak bir şey yok. Gideceğiz böyle artık. Of ya, burada da yok değil mi? Burada da yok maalesef canım.
Şuradan bir pudingle bir şey içeyim de giden bari. Tamam gidiyorum. İnşallah rezil olmam. İnşallah görüşürüz. Görüşürüz. Ah, sonunda eve geldim ya. Of. <laughs> Of, herkese rezil oldum ya. <laughs> Of, kimseyle konuşmayacağım bugün. Hı. Şuradan telefona bakayım kim aramış. <gasps> Annem aramış. Hı. Tamam, annemle konuşacağım. Alo anneciğim. Canım kızım, ne yapıyorsun? İyiyim anneciğim ya, uzanıyorum vallahi biraz. Bir problem mi var? Sesin, sesin üzgün geliyor. Yok anne, üzgün değilim ben. Çok mutluyum. <laughs> Yani kızım doğruyu söyle. Hmm. Anne, e, kızım doğruyu söyle, ne oldu? Anne birazcık mutsuzum da bugün, yani birazcık acıktım, o yüzden sanırım birazcık halsizim. Tamam kızım, ararım ben sonra. Peki anneciğim, görüşürüz. Tamam. Neyse şimdi biz kendimize güzel bir afiyet çekelim. Ne olacak sonuçta? Masamızı alalım. Masamızı aldık. Şöyle açayım, şurayı koyayım. Sandalyemiz nerede bizim? Sandalyemiz de şurada bir yerde olmalı. Nerede ya şu sandalye? Sandalye, sandalye. Ay buradaymış, gel bakalım. Sen de şuraya koyalım. Şimdi tabağımızı alalım. Hmm. Tropik, tropik meyve yiyeyim yani sonuçta ne olacak? Kapatayım şunu bir. Hmm, greyfurt. Güzel gözüküyor. Çatalımı alayım. Sütümü de dolduracağım. Sütümü de alayım. Şurada sanırım içecekler. Evet burada. Hmm. Süt mü alsam? Süt alayım.
Hemen sütümü doldurayım. Doldurdum, kapatayım şunu da bir. Şimdi oturup güzelce yiyeceğim. Güzelce içeceğimi de içeyim. Bulaşıkları koyayım buraya. Ay masada gidiyordu. Tamamdır. Şimdi masamı toplayayım, koyayım şuraya. Yani sonuçta artık toplayalım burayı. Şimdi. Şimdi. <sighs> Çok uykum var vallahi, neyse. Yolculuğa devam ki. Gidelim. Na, na, na. Dur. Dur bir, bu da ne? Bismillahirrahmanirrahim. Evzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nereye düştüm ya ben, dışarı çıkmalıyım hemen. Ee, burada kimse yok. Bir ateş var, bir de güneş. Ee, canavar nerede? İşte burada. Bu ne ya? Uf. Neyse. Dur bir. O ne? Bu ne? İnanamıyorum. Bu ne?